Selamlar, saygılar herkese. Bugün Arthur Schopenhauer'un sözleri üzerine düşünceler serimizin 3. videosuyla beraberiz. Önceki videomuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Son bıraktığımız söz şöyleydi arkadaşlar. Hayatın beyhudeliği, varoluşun hükmettiği her oluşumda gözler önüne serilir. Bireyin her ikisinde de sınırlı olmasına karşın zaman ve boşluğun sonsuzluğunda, hakikatin de içinde var olduğu yegane oluşum olarak geçip giden şimdiki zamanda, her şeyin olasılığında ve göreceliliğinde, var olmaksızın süregelen oluşta, doyum olmaksızın süregelen arzuda, yaşamın içinde barındırdığı şeyler için gösterilen çabanın süregelen düş kırıklığında. Zamanın üstünlüğüyle her şey elimizde hiçleşir ve tüm gerçek değerini yitirir. Evet, oldukça uzun ve girift bir söze benziyor. Bakalım nasıl yorumlayacağız. Şimdi Schopenhauer hayatın beyhudeliği derken hayatın boşluğu, geçiciliği anlamında bahsetmiş. Varoluşun hükmettiği her oluşumda gözler önüne serilir diyor. Yani hayatın boş, geçici bir şey olduğu, varoluşun kapsadığı hayatın her anında görülür diyor. Çünkü bir bakıyorsunuz varsınız, bir bakıyorsunuz yoksunuz. Bireyin her ikisinde de sınırlı olmasına karşın zaman ve boşluğun sonsuzluğunda. Bakın ne diyor? Bireyin diyor her ikisinde de sınırlı olmasına rağmen, yani gücü yetmemesine rağmen zaman ve boşluğun sonsuzluğunda. Çünkü hem boşluğa hem de zamana hakim değiliz insanlar olarak. Hakikatin de içinde var olduğu yegane oluşum olarak geçip giden şimdiki zamanda, yani bütün her şeyi Schopenhauer şimdiki zamanda, anda oluştuğunu, her şeyin aslında bu anda olup bittiğini, şimdiki zamanda olup bittiğini anlatmaya çalışıyor. Her şeyin olasılığında ve göreceliliğinde, yani dünyada her şey olasılığa bağlı biliyorsunuz ve göreceli, yani bugün artık biliyoruz ki hakikat dediğimiz şey bir tane değil, göreceli, herkesin bakış açısına göre, bulunduğu konuma göre değişiyor. Einstein'ın izafiyet teorisi bize bunu anlatmaya çalışıyor zaten. İşte kuantum teorisiyle de, yani sonsuz küçükler dünyasında da kesinliğin değil olasılığın hükmettiğini biliyoruz.
Var olmaksızın süregelen oluşta diyor. Yani var olmaksızın süregelen oluştan kastı aslında biz kendimizi var zannediyoruz. Ama süregelen şey sadece devinim, oluş diyor Schopenhauer. Doyum olmaksızın süregelen arzuda. Evet, hiçbirimiz arzularımızdan aslında tam manasıyla doyum sağlayamıyoruz. Bu yüzden belki sınırsız bir haz duyuyoruz. Sınırsız bir hazın peşinden gidiyoruz. Çünkü bir türlü doyamıyoruz. Burada onu anlatmaya çalışmış. Yaşamın içinde barındırdığı şeyler için gösterilen çabanın süregelen düş kırıklığında. Burası çok önemli. Yaşamın içinde barındırdığı işte amaçlar, idealler, keyifler, hedefler. Bunlar için çabalar gösteriyoruz insanlar olarak. Yani bir şeyler kazanmak için, bir şeyler elde etmek için. Herkesin kendine göre amacı var, bir arzusu var. İşte güdülendiği bir nesne var veya bir ideal var. Ama bakıyorsunuz herkes bu hedeflediği, kendine ideal yaptığı şeylere ulaşamıyor. Çoğu kez yarı yolda kalıyor. Ömür sermayesi daha varmadan tükeniyor. Zamanın üstünlüğüyle her şey elimizde hiçleşir ve tüm gerçek değerini yitirir. Evet, her şeyin düğümlendiği bu cümle bana göre. Bütün her şeyin üstünde olan zaman. Zaman bütün her şeyimizi alıp götürüyor. Yaşlanıyoruz. Elimizdeki zaman çabuk tükeniyor. Daha düne kadar çocuk olduğumuzu hatırlıyoruz. Sonra bir bakıyoruz yetişkin olmuşuz. İleride bir bakacağız yaşlanmışız. Gençliğimizi anmaya başlayacağız. Geriye dönüp gençliğimizi özlemle anacağız. Ve bakacağız ki elimizdeki her şey yitip gitmiş. Geriye hiçbir şey kalmamış. Ve tüm gerçek değerini yitirir diyor. Bu özellikle insan hayatının sonunda hissedilen bir duygu olmalı. Yani zamanın bizim karşımızdaki açık ara üstünlüğünü, ringdeki galibiyetini fark ettiğimiz an ya diyoruz her şey boşmuş, her şey tükenip gidiyor, her şey zamanla yok oluyor. Fakat burada Schopenhauer'a katılmadığım bir nokta var arkadaşlar. Zamanın elinde tüm her şey hiçleşmiyor aslında. Belki somut nesneler, somut şeyler hiçleşiyor. Ancak anılarımız, zihnimizdeki kavramlar, anılar, hatıralar hiçleşmiyor. Onlar bizlerle beraber devam ediyor. Bizim zihnimiz yok olduğu zaman, yani ölüp gittiğimiz zaman yok olduğumuzda muhtemel ki bunu sonraki bireylere aksettirdiğimizde bu fikirleri, bu fikirler hep yaşıyor. Bunu nasıl sağlıyoruz? İşte eserler vererek, işte kitaplar yazarak veya sanat eserleriyle, yeryüzündeki sanat eserleriyle. Tabi bunlar da yok olmaya mahkum da iyi korunduğunda bunların da zamana karşı direnebileceğini söylüyorum. Soyut kavramlar için ise tabii ki taşıyıcı insan zihnidir. Ben bugün bir fikir yayarım, bir ışık yayarım.
Bir düşünce yayarım. Bu düşünce benden sonraki nesillere geçer, öğrenirler. Onlar da kendilerinden sonraki nesillere öğretirler, insanlara öğretirler. Böylece o soyut fikirler aslında hep yaşar. Bedenen, maddi olarak insanlar aramızda olmasa da mesela düşünürler, yazarlar aramızda olmasa da onların fikirleri şu an içimizde yaşıyor, bizim zihnimizde yaşıyor. Bugün antik Yunan filozoflarının fikirlerini, ideallerini bilebiliyoruz. Düşünsenize yüzlerce yıl evvel yaşamışlar. Fakat biz hala onların fikirlerini, düşüncelerini, belki anılarını, hissiyatlarını biliyoruz. Bu nasıl oluyor? Bu onların düşüncelerini öğrenenlerin bir düşünce faaliyeti yürütüp sonraki nesillere bunu aktarmasıyla sağlanabiliyor. Diğer sözümüze geçiyoruz. Yetenek başkalarının erişemediği hedefi vuran nişancı gibidir. Dahi ise başkalarının göremediği hedefi vuran nişancı gibidir. Doğru, yetenekli insanlar başkalarının yapamadığı şeyleri yaparlar. Yani örnek veriyorum, bir tahtaya ok atılıyordur. İşte o oku herkes vuramaz 12'den. Fakat yetenekli biri gelir, tam 12'den vurur. Bu yetenektir. Yani gözünüzün önünde bir hedef vardır. Vuramayanlar vardır. Siz vurursunuz, siz yeteneklisinizdir. Dahi ise başkalarının göremediği hedefi vuran nişancı gibidir. Bu nasıl oluyor? Dahi insanlar başkalarının fark etmediği, baktığı ama göremediği hedefleri görürler. Örnek veriyorum, Newton belki çoğu kişinin sıradan saydığı bir şeyin farkına vardı. Baktıkları ama göremedikleri şeyi fark etti. Bir elmanın düştüğünü gördü. Fakat o anda sezgisel bir fikirle, bir ışımayla yerçekimi düşüncesi zihninde oluştu. Tabii bunun öncesinde belki bu bilimsel yatkınlık, işte deneyimi, eğitimi, bu konuda devamlı düşünmesi etkili olmuştur. Ancak onun zihnine elma üzerinden, elmanın düşmesi üzerinden bir anda yerçekimi düşüncesinin gelmesi de dahi olduğunun belirtisidir. Çünkü dediğim gibi sıradan insanlar bu tür şeyleri pek fark etmezler. Örneğin ressamlar da dahidir. Yani herkes bakar, hiçbir şey göremez karşısındaki manzarada. Ama ressam oradan bir sanat eseri yaratır. Goethe'nin dediği gibi yarat ey sanatçı. Yani sanatçılar yaratır. Gerçekten de elindeki malzemeyle hiç görülmeyecek, hiç farkına varılmayacak eserler yaratırlar, mucizeler yaratırlar ve hayran kalırız. Belki hatırlarsınız 80'li yıllarda TRT'de, TRT2'de bir ressam vardı, Bob Ross diye. Kıvırcık saçlı, resim yaparken derdi ya, işte birazcık yeşillik katalım, şuraya birazcık çalılık, şuraya da birazcık gök mavisi koyalım filan derdi. Çok güzel anlatırdı. Bu işte sanatçının farkıdır. Bizde o oluşturduğu haz estetik hazdır aslında. Şimdi diğer bir sözümüze geçelim. Sıcaklık bal mumu için neyse nezaket de insan doğası için odur.
Bu sözde günlük hayatta nazik olmanın, kibar olmanın tıpkı bal mumunu eriten sıcaklık gibi, ısı gibi insanın içini de erittiğini, insanı yumuşattığını, naif bir hale getirdiğini anlayabiliyoruz. Gerçekten de öyle değil midir yani? Kibar olmak, nazik olmak insanı yumuşacık yapar. Sert katı yanlarınızı yumuşatır. Ama şöyle bir durum da var. Diyelim ki sizden başka herkes kaba ya da çoğunluk kaba, sert, nadan. O zaman sizin kibarlığınız pek de işe yaramıyor. Yok ben sabırlıyım, buna direnirim, bu ilkemi devam ettiririm diyorsanız o başka. Bir saatlik okumanın hafifletmemesi kadar büyük bir dert henüz tatmadım demiş Schopenhauer. Gerçekten de öyle. Yani ben de mesela kendi yaşantımda canım sıkıldığı zaman, bir şeylere kafam takıldığı zaman biraz olsun kitap okuduğumda rahatlıyorum. Stresimi, sıkıntımı atıyorum. Size de tavsiye ederim bunu. Demek ki ünlü düşünür de aynı şeyi yapıyormuş. Gerçekten okumak insanı rahatlatıyor. Kitabın dünyasına girdiğiniz zaman realitelerin can sıkıcılığından, hüznünden de kurtuluyorsunuz. Hele ki okuduğunuz bir felsefe kitabıysa Descartes'in dediği şey gerçekleşiyor. Ne demişti Descartes? İyi bir kitap okumak geçmiş yüzyılların en büyük insanlarıyla sohbet etmek gibidir. Az önceki ele aldığımız sözde bahsettiğimiz gibi somut şeyler yok olur gider zamanın etkisiyle ama güzel fikirler, büyük fikirler insanlardan insanlara zihin yoluyla aktarılır. İşte Descartes da bunu kastetmiş. O ünlü filozofların, büyük insanların fikirlerini, düşüncelerini, hissettiklerini biz birbirimize aktarıyoruz konuşmak yoluyla ve bazen işte okuduğumuz kitaplarla bunları birbirimize aktarıyoruz. Hemen akabinde bununla ilgili başka bir sözüne geçiyorum Schopenhauer'un. Okuma kendi aklı yerine bir başkasınınkiyle düşünmektir. Evet, okuduğumuz zaman kitaptaki kavramlar üzerinden düşünürüz. O düşünürün, o yazarın zihnine gireriz, hayal dünyasına gireriz. Böylece aslında onun tasarımıyla düşünürüz, onun kurduğu dünyada yaşarız. Bu doğru. Yani okumak başkasının yarattığı dünyanın içine girmektir. Mesela Alice Harikalar Diyarında'yı okuduğunuz zaman Alice'in hayal dünyasına girmiş olursunuz. İşte Victor Hugo'nun Sefillerini okuduğunuz zaman Victor Hugo'nun hayal ve düşünce dünyasına girmiş olursunuz. Bunu böyle yorumlayabiliriz. Şimdi sıradaki sözümüze geçelim. Müzik, metni dünya olan melodidir.
Bir müzik parçası dinlediğiniz zaman, hele ki yüreğinize hitap eden bir parçaysa bu, bir beste ise sizi sizden alıp götürür. Bütün dünyayı sanki içinizde hissedersiniz. Sanki bütün dünya karşınızda tasvir ediliyordur. Yani Beethoven'ın, işte Vivaldi'nin, Mozart'ın veya Bach'ın eserlerini dinlediğiniz zaman, o muazzam eserleri dinlediğiniz zaman sanki dünyanın bir ucundan bir ucuna gidiyormuşsunuz gibi veya dünyadaki tüm varlıkları, canlı, cansız nesneleri içinizde hissediyor, o rengarenk dünyanın içine giriyor gibi hissedersiniz. Aslında ressamın resimde yaptığını müzik bestecisi de, bestekar da kendi yapıtında yapar. İkisi de bir tasvir sunar ve siz o tasvirin içinde yer alırsınız, o tasvirin içine girersiniz ve bestekarın baktığı pencereden hissettiği şekilde dünyayı, soyut nesneleri veya somut nesneleri hissedersiniz. Mesela ben Farid Farjad'ın eserleriyle Chopin'in Spring Waltz adlı eserini çok seviyorum. İsterseniz arkadaşlar yeri gelmişken Chopin'in muazzam bir eseri olan Spring Waltz'ı beraber dinleyelim.
Evet, Chopin'in bu muazzam eserinden sonra sıradaki sözümüze geçiyoruz. Doğa aklın gelişimiyle birlikte acı yeterliğinin de arttığını gözler önüne seriyor. Ve en yüksek seviyedeki akıl ile birlikte acı azami noktaya erişiyor. Bu sözü iki yönden değerlendireceğim. Biri genel bir anlam içermesi itibariyle, diğeri Schopenhauer'un kendisi üzerinden değerlendireceğim. Şimdi hepimiz biliriz belki az çok, öğrendikçe, bilgilendikçe, bir şeylerin farkına vardıkça daha çok acı çekeriz. Çünkü insanların göremediğini görüyoruzdur. Farkında olmadığının farkında olmaya başlamışızdır. Bu nedenle işte acı çekmeye başlıyoruz. Yani insanlar yaklaşan tehlikeyi görmüyor veya insanlar bunu fark etmiyor. Başlarına şöyle bir şey gelebilir deyip bizim bu farkındalığımız bize ızdırap verebiliyor. İşte o bilinen söz var ya, cahillik mutluluk verir diye. Gerçekten öyle gibi ama <coughs> cahiller bilmedikleriyle mutlu bile olsalar bu onlara işte var olacak gerçeğin erişmeyeceği anlamına gelmiyor. Bizim önceden fark ettiğimiz olayların veya olguların onlar ancak diplerine vardığında farkına varıyorlar. Fakat iş işten geçmiş oluyor. O yüzden gelmeden farkına varıp ızdırap duymak mı, yoksa geldiğinde büyük bir ızdırap duymak mı? Yani diyelim ki ben trafik kurallarını biliyorum, her şeyin farkındayım. Buna göre önlemimi alıyorum. Diğeri ise cahil, bu kuralları bilmiyor, kafasına göre araba kullanıyor, trafikte tehlike yaratıyor. Fakat eninde sonunda ne oluyor? <coughs> Trafik kurallarının farkında olmayan, önemsemeyen kişi bir şekilde bunun belki de sonuçlarını yaşıyor. Ama trafik kurallarını bilerek dikkat eden insan ise daha başına kötülük gelmeden veya işte başına kötü bir şey gelmeden bunu önlemiş oluyor. Yani Matrix filmindeki gibi ya o yaşanan güzel dünyanın bir kurgu olduğunu, arkasında bir kod dünyasının olduğunu bilip, bunun sahte bir dünya olduğunu bilip ızdırap çekeceksiniz. Ya da gerçek olmadığını bildiğiniz halde keyfini çıkaracaksınız. İşte o Sanırım filmde bir adam vardı. Dedi ben bunun gerçek olmadığını biliyorum ama bu hazzı yaşamak istiyorum. Unutup bu hazzın keyfini çıkarmak istiyorum diyordu. Ben o adam gibi olmayı istemezdim. Bence gerçeğin farkındaysanız sorumluluk almanız gerekir. Sorumluluk sahibi olmanız gerekir. Şimdi bir de bunu Schopenhauer açısından değerlendirecek olursak zamanının büyük bir dehası olduğu için birçok insanın fark etmediği şeyi fark edip hakikatin özünde ne var bunun peşine düştüğü için ve biraz olsun da bana göre kavradığı için hakikati acı çekiyordu. Görünmeyenin ardındakini görüyordu çünkü Schopenhauer. Ki varoluş istenci gibi bir kavramı üretip bunun üzerinden de felsefesini kurgulayan düşünür büyük bir düşünürdür. Çünkü anlattığı şey de realiteye birebir uyuyor bana göre. Tabii ki sorabilirsiniz, sen realitenin ne olduğunu nereden biliyorsun? Gerçeğin ne olduğunu nereden biliyorsun diye. Bilmiyorum, sadece hissediyorum ve bana mantıklı geliyor Schopenhauer'un anlattıkları. Ve hem aklıma hem yüreğime hitap ediyor. En azından başkaları gibi kafamda bir öte dünya kurgulayıp, bir yanılsama kurgulayıp kendi kendimi bununla tatmin etmiyorum. Elimde var olan öncüllerden hareket ederek, belki kıyas mantığını kullanarak sonuçlar çıkarmaya çalışıyorum. Şu an yaşadığımız dünyaya bakıyorum. Bundan sonrası ne olabilir diye tahmin etmeye çalışıyorum veya bunun özünde ne olabilir diye akıl yürütmeye çalışıyorum. İşte Schopenhauer da bunların peşine düştüğü için hiç yoktan rahatını bozup bu hakikati arama faaliyetine giriştiği için, bu felsefe yolculuğuna çıktığı için ızdırap çekiyordu, sıkıntı duyuyordu. Tabi bu dediğim gibi düşünme faaliyetine girişen herkes için gerçekleşecek bir şeydir. Ya cahil kalıp yaşayıp ölüp gidersiniz ya da düşünürsünüz, fikirler üretirsiniz. Bedenler ölür fakat fikirler sonsuza dek yaşar arkadaşlar. Diğer bir sözümüz, kendimizle bu kadar ilgileniyor olmasaydık hayat hiçbirimizin tahammül edemeyeceği kadar yavan olurdu. Bu sözden ben şunu anlıyorum. Bazen insanın yalnız kalması gerekir. Hatta yalnız kalır elinde olmayan sebeplerle. <coughs> Bu yalnızlıklarda insanın kendi kendisini mutlu edebilmesi, kendi kendisiyle vakit geçirebilmesi güzel bir şeydir. Can sıkıntısını önlemek açısından da zaten Schopenhauer bu can sıkıntısına özellikle değiniyor birçok konuşmasında. Hatta bir keresinde Aziz Nesin'in oğlu Ali Nesin, ünlü matematikçi, bir programa çıkmıştı ve şöyle demişti. Biz gençlerimize yalnız kalmayı, kendi kendine düşünebilmeyi öğretmiyoruz. O yüzden gençlerimiz can sıkıntısından ölüyorlar diyordu. Can sıkıntısından kahroluyorlar diyordu. Halbuki insanın kendi kendine vakit geçirmeyi, yalnız başına düşünüp bir şeyler üretmeyi becermesi gerekir diyordu. Yani yalnızlık öyle anlatıldığı gibi çok kötü bir şey de değil. Sizin üretkenliğinizi arttıran, bazen farklı şeyler ortaya çıkarmanızı sağlayan bir şey. Maalesef gençlerimiz bugün hep vakit geçirmekten veya ellerinde telefonla uğraşmaktan yalnızlıklarının pek tadını çıkaramıyorlar ya da yalnızlıklarından faydalanamıyorlar. Büyük fikirler baktığınız zaman yalnız geçirilen vakitlerde ortaya çıkıyor. Çünkü o zaman kendinizi dinlenmeye verip, sessizliğe verip kendi kendinizi dinleyebiliyor ve iç dünyanızdan meyveler, yeni eserler ortaya çıkarabiliyorsunuz. Yine bu bağlamda ele alınabilecek diğer bir söz. Eylem halinde iyi bir kalp, eser üretme konusunda ise iyi bir zeka temel niteliktir. İyilik, iyi bir insan olmak, iyi bir kalbe sahip olmak çok güzel bir şeydir. Ve iyilik zincirleme bir etki yaratır. İyi bir kalp başka iyi kalplerin ortaya çıkmasına vesile olur arkadaşlar. Eser üretme konusunda da, hususunda da iyi bir zeka, üretken bir zeka ortaya yeni şeyler çıkarır. Güzel eserler çıkarır ve bu eserlerden diğer insanlar örnekler alıp kendileri de böyle bir eyleme girişmek isterler. Ve düşünce düşünceyi doğurur arkadaşlar. O nedenle düşünce özgürlüğü çok önemlidir. Çünkü düşüncelere kilit vurduğunuz zaman başka düşüncelere de, başka zihinlere de kilit vurursunuz. İşte Spinoza'nın dikkat çektiği temel husus buydu. Özellikle Teolojik Politik İnceleme adlı eserinde en önemli şey düşünce özgürlüğüdür ve temel hak ve özgürlüklerden bir tanesidir bu. Çünkü insanlar yaratılış olarak, doğaları olarak konuşmayı isterler. Düşündüklerini söyleme isteğine sahiptirler. Bu doğal bir yeteneğimizdir, doğal bir yanımızdır. Buna kilit vurduğunuz zaman insanın en önemli yanına, en güzel yanına kilit vurmuş oluyorsunuz aslında. Baktığınız zaman bugünün en demokratik, en özgür, felsefede ve bilimde belki de en iyi devletleri, ülkeleri, toplumlarının düşünce özgürlüğünü doya doya yaşamalarını sağlamış, buna engel olmamış ve buna gerekli ortamı sağlamış olan ülkeler. Bizim de bu konuda çok yol kat etmemiz lazım. Ama dediğim gibi biz düşündükçe, düşünceler ürettikçe ve bunu paylaştıkça bu kelebek etkisi yaratır ve başka düşüncelerin ortaya çıkmasını sağlar arkadaşlar. İnsan istemeyi akıl edemediği şeylerin yokluğunu asla hissetmez demiş büyük düşünür. Evet, doğrudur. Yani insan bir şeyin eksikliğini hissetmediği zaman yokluğunu da hissetmez. Yani bir şeyin gerekli olup olmadığını düşünmediği zaman yokluğunu da hissetmez.
Şimdi bugün biz bir şey istemesek de, bir şeye ihtiyaç duymasak da biliyorsunuz kapitalizm reklamlarla işte bir sürü popüler kültür üzerinden bir sürü argümanla, sembolle bizde ihtiyaç yaratıyor. İhtiyacımız olmayan şeylere ihtiyacımız varmış gibi sunuyor bize. Bize subliminal mesaj veriyor yani. İşte Schopenhauer galiba buna dikkat çekmiş. İnsanda bu eksiklik bir şekilde zihinde oluşmazsa sonradan biyolojik anlamda da yani bir arzu anlamında, bir güdü anlamında da bunun eksikliğini hissetmezsiniz diyor. Bu yüzden ilk önce işte reklamlarda bilinçte bir etki yaratmaya çalışıyorlar şirketler. Sanki buna senin ihtiyacın var, bak bunu almalısın diyor. Ve öyle cazip hale getiriyor ki siz hiçbir şekilde bunu düşünmeyecekken, aklınızın bir kenarında dahi yokken sizin için zorunlu bir ihtiyaç haline geliyor. İşte bugün makyaj malzemelerinden tutun, işte güneş kremleri, işte kozmetik malzemeler, işte teknolojik ürünler. Sanki işte mesela daha düne kadar cep telefonunun varlığını bilmezken bundan 20-25 yıl evvel şimdi diyoruz ki işte cep telefonumu unuttum mu acaba evden çıkarken? Aa, cep telefonumu unutmamalıyım. Sanki cep telefonunu unutunca dünya başımıza yıkılmış gibi oluyor. Halbuki biz bu ürünlerin hiçbiriyle doğmadık. Bunlarla da toprağın altına girmeyeceğiz. Bunlar sadece yaşamımızı kolaylaştıran nesneler. Bunlarsız da yaşayabiliriz aslında. Ama bu dediğim gibi bu özellikle reklamlar üzerinden ve kapitalizmin kurgulamasıyla bizler için ihtiyaçmış gibi yaratılan nesneler. Şimdi arkadaşlar yine son sözümüzü söyleyip bir sonraki videoda ele almak üzere çalışmamı tamamlıyorum. Güzel bir söz, anlamlı bir söz. Özellikle erkeklere ve kadınları gülümsetecek, üzerinde düşündürecek bir söz bu. Aynen şöyle: erkekler yaratılış itibariyle birbirlerine sadece kayıtsızdırlar. Kadınlar ise yaratılış itibariyle düşmandırlar. Yanlış anlaşılma olmasın, bu benim sözüm değil, Schopenhauer'un sözleri. O nedenle beni hemen yargılamayın. Tahmin edebiliyorum. Belki bir kısmınız evet erkekler çok kayıtsız, hatta odunumsu diyeceksiniz. Bir kısmınız da gerçekten evet kadınlar sinsi, birbirine düşmanlık yapıyor, yüzünüze gülüyor ama arkanızdan konuşuyor diyeceksiniz. Bu sözleri söylediğinizi tahmin ediyorum. Bir dahaki videoda göreceğiz. Bakalım benim düşündüklerimle sizlerin düşündükleri de aynı mı? Güzel bir müzik ve hoş bir manzarayla sizleri baş başa bırakıyorum. Tadını çıkarmaya bakın. Sağlıcakla kalın, felsefeyle kalın arkadaşlar.